Aç savaştılar, aç. Bu itler için mi savaştık biz? Ve her restoranta gidiyoruz, onlar pis pis kokuyor. Metroya biniyoruz, onlar pis pis kokuyor. Adap, ahlak, terbiyeyi ben 3 tane Rus kızı tanıdım. Ayaklarının altını öpmeye kalktım. Ama ben Kenyalı'yı, Liberyalı'yı, Nijeryalı'yı, Somalili'yi, Ganalı'yı, Gineli'yi otobüsten de atarım. Yakında millet parçalanacak, kafasına benzin döküp de yakacak. Herkesin karısının peşine koşuyor. Ve ben jigoloyum diye açık net bir şekilde zikzak çizerek gidiyor. Bir kapı çalmadıkları kaldı. Bakın imza topladık, imza. 150 tane imza topladık, esnaflar çıldırmış durumda. Ya da bundan cevap alamayacaksak artık vurmaya başlayacağız.
Gerçekten çok kötü olduğunu düşünüyorum çünkü yani görüyorsunuz kiraları falan her şey çok kötü yani gerçekten bok götürüyor yani ablacığım kusura bakma da yani.
Türkiye ekonomisinin iyi olduğunu düşünenler var. Katılıyor musunuz?
Ya
Onlar hakkında ne söylemek istiyorsunuz?
Onların mal olduğunu düşünüyorum gerçekten. Onlar aptal, gerçekten tam bir aptal. Aptal olduklarını düşünüyorum.
Valla eğer nankörlük böyle bir şeyse ben nankörlükte sonuna kadar inatçıyım. <clears throat> Ya millet şu an kafayı sıyırmaya gerçekten ramak kaldı. İnsanlar psikopat tarafını göstermek istemiyor. Çünkü kafalarında direkt şu korku var. Psikopat tarafını gösterirsem polis beni içeri alır. Amerika'da Trump başkanlığı Biden'a vermeyi reddetti. İnsanlar parlamentoyu bastı ve ellerinde silahlar, yani kimisi gitti Viking gibi giyindi ya. Parlamentoyu dize getirdi. Trump'a tamam verdireceğim dedi. Biz neden bunu yapamayalım ya? O adamlar insandı, biz de insanız. Adam orada baltayla daldıysa gerekirse biz de baltayla dalalım.
Reisin KDV'leri biraz indirmesi lazım. Reis'i seviyoruz. Seni çok seviyoruz. Oylarımız hep sana ama reis sen bizi batırıyorsun. Yani bayağı bir zarardayız.
Önümüzdeki seçimde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Tabii ki de reise vereceğiz.